Bugün öyle bir senaryoyu masaya yatırıyoruz ki, gerçekleşseydi tüm siyasi dengeleri alt üst ederdi. Tarihin ilk Amerikalı papasının seçilmesi. Düşünsenize bir. Yani yüzyıllardır süregelen bir kural gibiydi bu, değil mi? Küresel bir süper güçten, hele ki Amerika'dan bir papa çıkması. Düşünülemezdi bile, adeta bir tabuydu. Peki gelin şimdi bu tabunun nasıl yıkıldığına ve bunun ne anlama gelebileceğine bir bakalım. Gözünüzde canlandırın. Aziz Petrus Meydanı. Takvimler Mayıs iki bin yirmi beşi gösteriyor. Bacadan o beklenen beyaz duman tütüyor. Yeni bir dönem başlıyor. Ama hemen ardından gelen ses, dünyanın hiç ama hiç beklemediği bir ses. Meydanı dolduran on binlerce insan balkona yeni papanın çıkmasını bekliyor. Ve o da ne? Latince duayı okuyan seste bariz bir İngilizce aksanı var. Bir anlık o sessizlik ve ardından haber spikerlerinin çığlıkları. İnanılmaz! Tarihte ilk kez bir Amerikalı papa seçildi. Peki, kim bu adam? Yüzyıllardır süren bu geleneği tek başına yıkan bu Amerikalı kim? Bu arada lütfen kanalıma üye olup bildirim zilini açmayı, videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu çalışmadaki bilgiler dünyadaki açık kaynaklardan derlenmiştir. Teşekkür ederim. Şimdi Papa on dördüncü Leo'nun geçmişine baktığımızda seçilmesindeki o kilit faktörü hemen görüyoruz. Düşünün, Chicago'da doğmuş bir Amerikalı ama hayatının çok önemli bir kısmını, onlarca yılını Peru'da misyoner olarak geçirmiş. Yani ona neden Amerikalıların en az Amerikalısı dendiğini anlıyorsunuz değil mi? İşte bu çift kimlik onu küresel kuzey ve güney arasında mükemmel bir köprü yapıyor. Biliyorsunuz yeni bir papa seçildiğinde yaptığı ilk şey bir isim seçmektir. Ve bu seçim aslında onun tüm papalığının bir nevi manifestosudur, bir yol haritasıdır. Peki neden Leo? Yani aslan anlamına gelen bu ismi seçmesi bir tesadüf mü? Yoksa dünyaya ben Amerika'nın gücüyle kilisenin otoritesini birleştiriyorum gibi çok net, çok güçlü bir mesaj mı veriyor? İşte bu karşılaştırma onun niyetini o kadar zekice ortaya koyuyor ki aslında yaptığı şey şu. Kendi papalığını ta bin sekiz yüz doksan birdeki sanayi devriminin o büyük toplumsal sorunlarına bir cevap olarak yazılmış kilise tarihindeki en önemli metinlerden birine doğrudan bağlıyor. Resmen bir miras devralıyor. Yani Papa on dördüncü Leo aslında şunu söylüyor. Nasıl ki benden önceki Leo bir asır önce sanayi devriminin getirdiği yeni şeylerle mücadele ettiyse, ben de bugün bu dijital çağın, bu küreselleşmenin ve bu korkunç eşitsizliğin yarattığı yeni sorunlarla mücadele edeceğim. Mesaj bu kadar net. Ve işte olay burada kopuyor. Bir Amerikalının papa olmasıyla birlikte daha önce hiç ama hiç görülmemiş bir durum ortaya çıkıyor. Dünyanın en güçlü iki liderinden ikisi de artık Amerikalı. Ve bu ikisi daha ilk günden itibaren tam bir çarpışma rotasına giriyorlar.
Aslında bu gerilimin kökleri çok daha eskiye dayanıyor. Daha Papa olmadan, kardinal olduğu zamanlarda bile dönemin başkan yardımcısı J D Vance'in göç konusundaki bazı teolojik argümanlarına çok sert bir çıkış yapmıştı. Aynen şöyle demişti: İsa bizden başkalarına olan sevgimizi sıralamamızı istemiyor. Bu o dönem için bile çok cesur bir çıkıştı. Şunu netleştirelim. Bu öyle basit bir politika anlaşmazlığı falan değil. Hayır, bu çok daha derin bir şey. Göç meselesinden basın özgürlüğüne, çevre sorunlarından yaşam hakkının tanımına kadar. Biri Vatikan'dan, diğeri Beyaz Saray'dan seslenen bu iki liderin tamamen ama tamamen zıt dünya görüşleri var. Trump'ın eski danışmanı Steve Bannon'ın bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Amerikan siyasetindeki o kanattan gelen tepki anlık ve çok sertti. Onlar için bu seçim kendi muhafazakar dünya görüşlerine yapılmış bir ihanet gibiydi. Ve bu durum Amerikan Katolikleri arasında ne kadar derin fay hatları olduğunu da gözler önüne serdi. Peki tamam, Washington'da durum bu. Ama bu yerel çatışma küresel ölçekte ne ifade ediyor? Gelin şimdi işin jeopolitik boyutuna, yani bu seçimin dünyanın pusulasını nasıl değiştirdiğine bir bakalım. İşte karşımızda tarihte eşi benzeri görülmemiş bir denklem var. Düşünün, dünyanın en büyük süper gücünün vatandaşı olan bir adam, aynı zamanda tüm Katolik dünyasının ruhani lideri. Bu nasıl mümkün olabilir? Papalık bu durumda küresel bir ahlaki rehber olarak o tarafsız duruşunu koruyabilir mi? Yoksa herkes onu ister istemez Amerikan çıkarlarının bir sözcüsü olarak mı görecek? İşte Papa on dördüncü Leo'nun gündemi tam da bu tarafsız kalabilir mi sorusuna verilmiş bir cevap gibi duruyor. Odaklandığı yeni sosyal sorunlara bir bakın. Amerika'yı kasıp kavuran opioid krizi, dijital kumar platformları, çatışma mineralleri, göçmenlerin istismarı, bunların hepsi doğrudan küresel güç sistemlerine, yani teknolojinin ve küreselleşmenin o karanlık yüzüne birer meydan okuma aslında. Ve sonunda gelip dayandığımız o kilit soru şu: Bir süper gücün vatandaşı gerçekten tüm dünyaya ahlaki bir rehberlik yapabilir mi? Yoksa o pasaport kaçınılmaz olarak onu kendi ülkesinin politikalarına mı bağlar? Bu yeni dönem insanlığı daha büyük bir birliğe mi götürür, yoksa dünyayı daha önce hiç görmediğimiz, belki de bir felakete sürükleyecek yepyeni bir çatışmanın içine mi çeker? Cevabı zaman gösterecek ama dünya nefesini tutmuş izliyor.